Ajans 65 TV ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Van halkına Van'ın ilçelerinin Kürtçe isimlerini ve anlamlarını soracağız.
Yok kızım benim.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Yani şaredariye İpek Yolu em dibêjin.
Ben yurt dışından geldim.
Hiç merak etmedim.
Bayzağa.
Ne demek Bayzağa?
Vallahi bilmiyorum.
Begri.
Ne anlama geliyor Begri?
Begri yani ağır bir şeydir.
Bilmiyorum. Şaredariye yer bir şey değil.
Ha tamam. <laughs>
Ben İpek Yolu.
İpek Yolu.
Evet.
Kürtçe ismini biliyor musunuz İpek Yolu'nun?
Yani şaredariye İpek Yolu em dibêjin. Bence de çok önemli. Yani keşke bilseydik.
Evet.
Daha iyi olurdu.
Hemen bizden sonra gidip bakacaksınız.
Yani. İnanın hiç araştırmadım daha doğrusu. Keşke bilseydik daha iyi olurdu. Van için de iyi olurdu.
Bizim için de iyi olur.
Yani herkes için de iyi olurdu.
Van'ın hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Van'ın içinde yaşıyorum.
Merkezdesiniz.
Merkez.
Peki ilçelerin isimlerini biliyor musunuz? Kürtçe isimlerini?
İsimlerini Özalp var, Bahçesaray var.
Bunların Kürtçe isimlerini biliyor musunuz?
Kürtçe, Mikis diyorlar.
Niye Müküs diyorlar ona?
Vallahi millet öyle biliyor, eskiler öyle biliyor.
Siz doğma büyüme Van merkez.
Vanlıyım evet.
Merkezde doğma.
65 senedir Van'dayım.
Hangi mahallede?
Altıntepe Mahallesi'nde.
Altıntepe.
Evet.
Peki Altıntepe'nin ismi nereden geliyor sizce?
Bu bir tarihte orada tarihi eser çıkıyordu. Ben onu iyi biliyorum. Oradan o ismi bıraktılar.
Yani
bir tane yaşlı bir adam bıraktı. Altıntepe bıraktılar.
Yani orada çok altın bulunduğu için altın.
Altın değil de eser tabii tarihi eser.
Tarihi
küpe, bronz tür şeyleri bulunuyordu. Şu an sit alanıdır orası.
İpek Yolu.
İpek Yolu'nun Kürtçe ismini biliyor musunuz?
Hayır.
Türkçe, peki sizce bu İpek Yolu ismi nereden geliyor?
Nereden geliyor? Urartulardan geliyor herhalde.
Nasıl koymuşlar bu ismi oraya?
Hiç bilmiyorum.
<laughs> Peki size de soralım mı?
Bu bilim uzmanıdır.
Tamam.
Lütfen sorun lütfen.
Siz biliyor musunuz? Hangi ilçeden geldiniz?
Hocam ben Vanlı değilim.
Nereden geldiniz?
Değirmen Köylüdür bu.
İzmir'den.
Hayır, yalan konuşuyor.
Büyüme İzmir mi?
Mersin'de böyle bir şey yok. Değirmen köylüsün sen.
Yurt dışından geldim.
Yurt dışından. Van'la bir bağlantınız var mı?
Eşim Vanlı.
Nasıl buldunuz peki?
Çok güzel.
Her sene geliyor musunuz?
Her sene geliyorum.
Gördüğünüz bir sıkıntı var mı Van'la?
Hiç yok. Çok güzel. Herkese de tavsiye ederim. Gelsin.
Gelin görün diyorsunuz.
Aynen öyle.
Yok.
Sizce Tuşba adı nereden geliyor?
Hiç merak etmedim.
Van'ın hangi ilçesinde yaşıyorsunuz ya da nerelisinde?
Ben Van Bostaniçi, Sıhhiye'ydi eski ismi. Van depremi 2011'den itibaren Bursa'da yaşıyorum.
Bostaniçi'nin anlamını biliyor musunuz? Nereden geliyor Bostan?
Bostaniçi yani Sıhhiye kavundan geliyordu. Bostanı zaten bizim kavunumuz çok meşhurdu. O zamanında Ermeniler o tohumu ekmişler. Biliyorsunuz burada Ermenilerle bizim bu yöre insanları Kürtler, Türkler, Birikiler işte beraber yaşamışlar. Ta ki o Ermenilerin Rusya'nın gazıyla burada Mezalim başlatmaları. Sonra da işte o zaten Rusya'da Bolşevik olmasa buraları hepsini Rusya ele geçirecek. Bütün partiler halk da sahiplenmiyor. Bak ben Bursa'da yaşıyorum, sigarayı buraya atmaz. Çöpü atmaz, atanı da insanlar uyarır. Yani yoksa bu göl, bu deniz, bu hava hiçbir yerde yok.
Peki konumuza tekrar geri dönersek, şu an Bostaniçi'nin durumu nasıl?
Buyurun.
Yani o ismin hakkını hala veriyor mu?
Yok. Bostan içinde oturacak yer yok. Tarımı bitirdik. Bostan içi Erek Dağı'yla birleşti. İlerisinde işte Çoravan'ı karpuz alandı onun da ismi.
Size de soralım. Siz ne merhabalar. Siz ne düşünüyorsunuz memleket? Siz Vanlı mısınız bu arada?
Aynı Çocukluk arkadaşı.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Aynen köylü. Ya ben de mesela
Evet eşim.
Eşim.
İçişleri Bakanı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ben de Van'ı seviyorum ama yani son gördüğümde hiç hoşuma gitmedi açıkçası Van.
Ben 5 yıldır buradayım.
Nerede yaşıyorsunuz normalde?
Edremit'te daha önce, şimdi İpek yolundayım.
Peki Hakkari'nin ismi Çölemerk değil mi?
Aynen.
İsmi nereden geliyor?
Hakkari'nin ismi artık eskiden çöldü. Çöle merk. Yani Kürtçe'de merk mera demek. Çöle merk yani çöl merk.
Siz ne iş yapıyorsunuz bu arada?
Ben hem dengbejim hem inşaatçıyım. Türlü türlü işlerim var. Düğünlere gidiyorum.
İnşaatta dengbej.
Aynen inşaat. Şimdi bütün dengbejler inşaattan doğmalar. İbrahim Tatlıses örneği.
Çaldıranlıyım.
Çaldıranlısın.
Evet.
Çaldıran'ın Kürtçe adını biliyor musun?
Bayzağa.
Ne demek Bayzağa?
Vallahi bilmiyorum.
Az xelkê Şirnexê me. Ev Feraşînê diman. Feraşîn Yeşilöz'a.
Yeşil?
Yeşilöz.
Nereden geliyor? Mesela orası çok yeşil olduğu için mi yeşil?
E valla bir hatan hena bir Yeşilöz zaten. Bir biraz sonra bir ev hatın ben mi sekini hatın.
Abi nasılsın?
İyiyim.
Nerelisiniz abi?
Ben Vanlıyım.
Vanlısınız. Van'ın hangi ilçesinden?
Muradiye.
Muradiye'nin Kürtçe ismini biliyor musunuz? Kürtçe ismini.
Evet, Begri.
Ne anlama geliyor Begri?
Begri yani ağır bir şeydir.
<laughs> Nasıl yani?
Yani Bigri. Oraya gittiğin zaman ağlıyorsun. Ha, Bigri.
Niye ağlıyorsun?
Yani yeri öyle olmuşlar ha.
Acaba nereden gelmiş? Bir fikriniz var mı bu isim?
Bilmiyorum nereden gelmiş. Ele eskiden küçükten ele bir şeyden gelmiş. Dededen ele biz ele işittik, ele söylüyorum.
Bir soru soracaktım size. Çok kolay bir soru.
Valla ben Acelem var onun için.
Aceleniz var. Nerelisiniz?
Biz Edremitliyiz.
Edremit. Edremit'in Kürtçe ismini biliyor musunuz?
Çiçekli, İşhanikum.
Çiçekli.
İşhanikum. Artem.
Ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Vallahi Ermenilerden kalmadır ama tam olarak bilmiyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bilgim olmadığı için yorum yapmak istemiyorum.
Peki nasıl?
İşhanikumluyuz. İşhanikum Ermenilerde yani iş alanı. İş alanı yani iş hanları varmış eskiden.
Ne üzerine mesela?
Ben vallahi bilmiyorum, Ermenilerden kalma işte o isim. Aa, işte işhanikum. İş İyidir çok şükür.
Şu anki durumu nasıl?
Sıkıntı yok.
Vallahi abla İpek yolu bilmiyorum şaradari oraya ermiş idi. Yoksa öyle bir isim değil ki.
Peki Van'ı bize nasıl anlatırsın? Van'ı?
Vallahi abla Van güzeldir abi. İnsanın kendi memleketi gibisi yok bence. Ama mesela ben gurbetçi bir adamım, gidiyorum çalışmaya. Aynı zaman otogara doğru gitsem, otobüse binsem insanın içinde böyle bir kırgınlık oluyor, böyle bir hüzün de oluyor.
Yani biz de bunun gibi yani inşaatta çalışıyoruz yani.
İnşaatta çalışıyorsunuz. Her mevsim gidiyorsunuz.
Aynen.
Tekrar geri geliyorsunuz.
Evet. Evet.
İlçe?
Merkez.
Van'ın ismi nereden geliyor biliyor musunuz?
Urartulardan geliyor kızım.
Eski ismi Tuşba zaten.
Tuşba doğrudur.
Bunu anlamını hiç araştırdınız mı? Sizce bilmek gerekiyor mu?
Hayır.
Peki Van nasıl bir yer?
Çok güzel yer.
İlçe olarak nerelisiniz?
Merkez diyelim.
Merkez. Peki Van'ın ismi nereden geliyor biliyor musunuz? Ya da eski ismini biliyor musunuz?
Hiç bilmiyorum.
Buralıyız biz.
Merkez. Merkez. İlçe falan yok.
Aslında Adilcevazlıyız. Fakat yıllardır burada oturuyoruz. Evet.
Adilcevaz'ın Kürtçe ismi var mı?
Adilcevaz'ın Kürtçe ismi yok.
Kürtçe. Ne anlama geliyor Adilcevaz? Ne anlama geliyor?
Adilcevaz ne anlama geldiğini Bilemiyorum.
Ceviz.
Cevizi meşhurdur başka.
Belki de ondan esinlenip yapmış.
Bir de insanları meşhurdur.
Adildir insanlar.
Evet.
<laughs> Cevizle iyi insanlar birleşince Adilcevaz olur.
Tabii.
Özalp'ta büyümüşüm ama 35 senedir Van'dayım.
Abi Özalp'ın Kürtçe ismini biliyor musun?
Kalkali.
Ne demek Kalkali?
Kalkali ne demek? Kalkali bir ismidir.
Yani ne anlama geliyor?
Ben onu bilmiyorum.
İlçe olarak neresi?
Başkale.
Başkale'nin Kürtçe adını biliyor musunuz?
Elbak.
Ne anlama geliyor Elbak?
Vallahi Elbak ben de anlamıyorum ne anlama geldiğini.
<laughs> Merak ettiniz mi?
Ama Elbak'tır. Vallahi merak etmiyorum.
Niye?
Niye merak edeyim ki? Beni ilgilendirmiyor.
İnsan merak etmiyor. Nasıl Başkale değil misin?
Evet, Başkaleliyim.
Peki Başkale insanı nasıl tanımlarsınız?
Çok iyi insanlardır. Başkale insanları misafirperverlikten birebirdir.
Geçimini neyle sağlıyorlar?
Geçimlerini işçilikle, çiftçilikle, onunla evet sağlıyorlar.
Yok, ben buralı değilim.
Nerelisiniz?
Hakkari merkezden.
Hakkari'nin Kürtçe ismi ne biliyor musunuz?
Cilemirk.
Ne anlama geliyor Cilemirk?
Dağlık alandaki çöl gibi bir şeydir ve bunu tarihsel olarak efsaneye göre bir taşı kaldırmışlar, altında Cilemirk diye bir yazı çıkmış. Efsanesi oradan geldiğine inanılıyor.